Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün önemli bir gün. Fed'in faiz açıklaması gelecek Türkiye saatiyle 21.00'da. Bakalım piyasa beklentileri neler? Videonun devamında hepsini detaylıca anlatacağım. Ayrıca piyasada faiz indirim beklentisi ne zaman? Ona da detaylarıyla bakacağız videonun devamında. Ayrıca bugün Pixel, Gala, BNB, Shiba ve Pepe analizleriyle sizlerle birlikte olacağım. Videoya geçmeden önce Tangem'den 2 adet kripto para cüzdanı gelmişti bana. Bunlardan bir tanesinin çekilişini geçtiğimiz günlerde başlatmıştım. Bu hafta bitireceğim bunu ve pazartesi günde Tangem özel bir video yapmıştım. Tangem kripto para cüzdanı detaylarıyla sizlere anlatmıştım. Dönüp o videoyu izleyebilirsiniz. Onun için de çekilişe katılmak için yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Bu iki cüzdandan bir tanesini kazanma fırsatı yakalamak için kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlara katıldığına dair veya herhangi bir yorum bırakma yeterlidir. Hazırsanız başlayalım. Geçtiğimiz perşembe ya da cuma günü olması lazım sizlere bir video yayınlamıştım. Fear and Greed Endeksi riskli bölgeye geldiğini, 88 seviyesine geldiğini ve buralarda artık piyasanın cezalandırılabileceğini söylemiştim. Hakeza öyle de oldu. 90'a ne zaman yaklaşsak bir düzeltme ihtimalini her zaman göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir önceki düzeltmede 92 seviyelerinden gelmişti ve bu son düzeltmede 88 seviyelerinden geldi. 90 civarı riskli bölgeler. Bu son düzeltmelerle birlikte şu an aşırı açgözlük seviyesinden açgözlük seviyelerine düşerek 74 puan ile yolumuza devam ediyoruz. Fed'in bugün 21.00'da faiz kararı açıklanacak. Piyasaların beklentisi ise anlık olarak %99 ihtimalle sabit kalacağı yönünde %1'likte bir faiz indirim beklentisi var. Faiz artışı beklentisi zaten yok. Haziran ayına dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Haziran ayında şu an piyasaların beklentisi dün %52'lerdeydi. Bugün %60'lara kadar çıkmış. %60.4 ihtimalle 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyor piyasa. Yani Haziran ayına doğru halving sonrası bizleri daha güzel günler bekleme ihtimalini yüksek buluyorum ben. Hazırsanız altcoin analizlerine de hızlı hızlı geçelim. İlk olarak Pixel'le başlamak istiyorum arkadaşlar. Pixel trenine atlayanlardan değildim ancak bu son düzeltmeyle birlikte 63 centten bir miktar alım gerçekleştirdim. Peki Pixel'de arkadaşlar şöyle 4 saatlik açalım, düşen bir kamamız mevcut. 69-70 centlerin üstünde kaldığı sürece buralardan bir kırılım gerçekleştirirsek, bakın buralardan bugün Fed'in işte sabit tutmasıyla piyasa zaten bunu fiyatladığını düşünüyorum ben. Piyasanın sabit gelmesiyle Powell'ın da böyle biraz daha güvercin konuşmasıyla arkadaşlar piyasanın bir tık daha yükselme ihtimali umudunu ben daha yüksek görüyorum. Tabii ki kripto paralarda asla kesinlik yoktur. 70 centlerin üstünde kalırsak bu düşen kama arkadaşlar bizi 81-82 centlere giden bir yolculuğu başlatabilir. Pixel projesinin daha yolun başında ancak güzel bir hype yakalama ihtimalini yüksek görüyorum. Evet, Gala analiziyle devam edelim arkadaşlar. Gala'yı ben sizlere 2.4 centten trene ekliyorum. Uzun vadeli sepetime eklediğimi söylemiştim ve büyük bir haftalık düşen takozumuz vardı. Bu takozu kırdıktan sonra 6.3 centlere bir hedef vermiştim. Ancak Gala beni şaşırttı, 8.6 centlere kadar gitti. Piyasa düzeltmesiyle birlikte düşen bir kamamız mevcut. Bu düşen kamaya arkadaşlar şöyle size bir hedef vereceğim. Yukarı yönlü kırmamız ihtimalinde nerelerde kalmamız gerekiyor? 58'lerin üstünde.
58'lerin üstünde kalmamız gerekiyor. Burayı kırarsa, daha aşağı inerse tabii ki bu kamanın hedefi de inecektir. Ne olur? Biraz daha şuralara inersek 55-56'ları kırması gerekecektir. Oraların üstünde kalması daha sağlıklı olacaktır. 57-58'leri kırarsa Gala'da kısa vadeli bu hedef. Gala'da hedefimiz 6.7 centlere kadar güzel bir yolculuk bize getirebilir. BNB'ye de hızlıca bakalım. BNB'de sizlere ilk 412 dolar hedef vermiştim ve bu hedeflerin gerçekleşmesiyle birlikte yeni formasyonlar oluşup 634.6 dolarlara bir gelme ihtimalinden bahsetmiştim. Hakeza öyle de oldu. 644 dolarlara kadar geldi. Sonrasında piyasa düzeltmesiyle birlikte aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdik. BNB'de de zaten böyle dönemlerde coinler benzer hareketler yapar, benzer formasyonlar oluşturur. BNB'de de küçük düşen bir kamamız mevcut. Bu kamayı yukarı yönlü biraz kırmış durumda ancak hala buralarda çok hacimli değil. Hattın içine her an tekrar girme riski var. Şöyle arkadaşlar, 530 dolarların üstünde kalmamız gerekiyor. Öyle diyeyim size. 530 dolarların üstünde bizim için daha sağlıklı. 530 dolarlara gelirsek eğer BNB'deki hedefim ise 570 dolarlar. Bunlar kısa vadeli. Piyasanın biraz daha şekillenmesi lazım. Daha güzel hedefler verebilmemiz için. Ancak vurkaç yapacaklar için güzel fırsatlar bırakabilir. Öyle söyleyeyim. Uzun vadeciler için zaten bu düşüşler çok da önemli değil yani. Ben sepetime dokunmuyorum bile. Evet, Pepe analiziyle de devam edelim. Pepe'de arkadaşlar söylemiştim ben. Şurada demiştim ya, piyasanın cezalandırma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştim. Bu cezalandırma ile birlikte zaten Pepe'nin şu yükselen takozu aşağı yönlü kırma ihtimali olursa eğer şuralara hedef vermiştim. 626'lara gelme ihtimalinden bahsetmiştim. Nerelere gelmiş? 584'lere gelip oralardan geri çıkmış ve 717'lere anlık olarak gelmiş. Pepe'mizde de bir düşen kamamız mevcut. Bu düşen kamayı kırarsak eğer nerelerin üstünde kalmamız daha sağlıklı olacaktır? 735. Hattın içinde işlem açmak riskli olabilir. Çünkü bu hattın altını tekrar test etme ihtimali yüksek olabiliyor böyle dönemlerde. Hacmin yükselmesi gerekiyor. Yeni para girişlerinin olmasıyla birlikte 738'lerin üstünde kalırsak Pepe'de hedefimiz, kısa vadeli hedefimiz 885'lerde güzel bir vurkaç yaptırabilir eğer kısa vadeciysen. Long short için demiyorum, ben burada anlattıklarım hepsini spot için anlatıyorum. Evet, son olarak da Shiba analizimizle devam edelim. Shiba'da arkadaşlar yine bir düşen kamamız mevcut. Arkadaşlar Shiba'da 2560, 2580'lerin üstünde kaldığımız sürece güvenli alanda olacağız. Oraları kırarsa eğer kısa vadeli hedefim 2834. Bu da güzel, kısa vadeciler için güzel bir vurkaç ihtimali yaratabilir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.